Evet, devam ediyoruz. dokuzuncu bab bu Kitab-ı Sehv bölümünde değerli kardeşlerim, Sahih-i Buhari'de Kitab-ı Sehv bölümünde dokuzuncu bab hadis-i şeriflere devam ediyoruz. Babul işareti fis salati, namazda işarette bulunmak. Kâlehu Kureybun an Ümmi Selemete radıyallahu anha anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu Kureyb Ümmü Seleme validemizden bizlere nakletmiştir diyor müellifimiz. Bir önceki babta naklettiği hadis-i şerife işaret ediyor. Haddetena Kuteybe ibn Sa'id kâle haddetena Yakub ibn Abdurrahman an Ebi Hazim'in an Sehl ibn Sa'din Sa'idiyyi radıyallahu anhu. Sehl bin Sa'd anlatıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sahabe-i kiramının sayısı, mesela veda hutbesinde bulunanların sayısı tahminen yüz, yüz yirmi bin ve iki yüz bin rakamları kullanılıyor. Ama elimizdeki sahabe e, biyografilerinde, sahabe teracimlerinde on bine yakın sahabinin isminin nakledildiğini görüyoruz. Yani on binden fazla sahabe-i kiramın isimleri kitaplarımızda yer almıyor. Tabi bu on bin sahabi arasında hadis-i şerif nakleden sahabi sayısı e, oldukça az. Evet, Sehl bin Sa'd radıyallahu anh naklediyor. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem belagahu enne beni Amr ibn Avf'in kâne beynehum şey. Amr ibn Avf oğulları arasında bir tartışma, bir anlaşmazlık çıktığı haberi sevgili peygamberimize gelmişti. Feharace Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuslihu beynehum fi unasin ma'ahu. Yanındaki bir grup e, sahabiyle beraber bu kabileyi e, barışa, sulha davet etmek için aralarında e, bu çekişme ve anlaşmazlığı ortadan kaldırmak için Peygamberimiz yola çıktı. Fehubise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat bu sulh e, davası epey sürdü. Peygamberimiz alıkonuldu. Ve hanetis salah, namaz vakti geldi. Feccae Bilalun ila Ebi Bekir'in radıyallahu anh. Hazreti Bilal Hazreti Ebu Bekir'e geldi. Fekale ya Ebu Bekir inne Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem kad hubise. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz meşgul edildi. Ve kad hanetis salah, namaz vakti de geldi. Fehelleke ente ummen nas, ne dersiniz? İnsanlara imam olur musunuz?
Kale neam in şi'te. İstersen, dilersen olur buyurdu Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Fe ekame Bilalün. Bilal kâmet getirdi. Ve tekaddeme Ebu Bekir'in radıyallahu anhu. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz öne geçti. Fekebbara linnâs ve tekbir getirdi. Namaza başlamışlardı ki ve ce'e Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü geldi. Yemşi fis sufufi, safları ayırarak öne geçti. Hatta kâme fis saf, birinci safta arkada durdu. Fe'ahazen nâsü fit tasfik, İnsanlar el çırpmaya başladılar. Ve kâne Ebu Bekir radıyallahu anh la yeltefitu fi salatihi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh namaza durduğu zaman sağa sola bakmazdı. Tamamen kendisini namaza verirdi. E, bu el çırpmaları hiç aldırış etmedi. Felemma ektheren nâsu iltefet. İnsanlar daha çok el çırpınca şöyle göz ucuyla şöyle sağına soluna baktı. Feizâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de ne görsün? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkada. Fe eşâre ileyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ye'muruhu en yusalliye. Peygamberimiz el işaretiyle devam et manasında işarette bulundu. Namaz kıldırmaya devam etmesini emretti. Ferafa Ebu Bekir'in radıyallahu anh biyedeyhi fehamidallah. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh o sırada ellerini kaldırdı. Elhamdülillah dedi. Yani Peygamberimize imam olacaktı. Böyle bir şeyi Hazreti Ebu Bekir içine asla sindiremedi. Yani bunu fark ettiği için, insanlar buna işaret ettikleri için Allah'a hamd etti. وَرَجَعَ الْكَهْكَرَا وَرَأَهُ Geriye geriye çıktı. Hatta kâme fis-saf, safta durdu. Fetekaddeme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fesallâ linnâs. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz öne geçti ve namaz kıldırdı. İmam namaza dursa, namazdayken abdesti bozulsa, mesela dişlerinin kanadığını fark etse, namazdayken veya Hazreti Ömer radıyallahu anh namazda bıçaklanmış, böyle bir durumda imam geriye çekilir ve arkadaki onun yerine imamete geçer. Bu sebepledir ki camilerde imamın tam arkasında imamete hazır kimse bulunmalıdır. İmamın herhangi bir geri çekilme, rahatsız olma durumu olabilir. İmam baygınlık geçirebilir, kendini iyi hissetmeyebilir, yaşlı bir imam olabilir. Bütün bu şartları düşünerek Yani imamın arkasındaki hemen bu durumu fark edecek, namazı bozmadan imamete devam edecektir. İşte böyle bir durum oldu. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz öne geçti ve tekaddeme fetekaddeme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fesalla linnas, insanlara namaz kıldırdı. Cemaate, ashab-ı kirama namaz kıldırdı. Felemmâ feraga akbele alen nâsi fekal. Namazı bitirdiğinde cemaate döndü ve şöyle buyurdu. Ya eyyühen nâs, ey insanlar. Mâ lekum, size ne oluyor? Hîne nâbekum şey'un fis-salâti ehaztum fit-tasfik. Namazda farklı bir şeyle karşılaştığında el çırpmaya başladınız. Bunu niye yaptınız? İnnemet tasfiku linnisa, el çırpma sadece kadınlara mahsustur. Yani imamın arkasında erkekler var. Daha da arkada hanımlar var. İmam yanlış okumuşsa, bir yanlışlık yapmışsa vesaire, hanımlar Sübhanallah demez. Çünkü sesi, çünkü durumu dikkati dağıtabilir. Namazda bulunanların dikkati farklı noktalara gidebilir. Dolayısıyla hafifçe el çırpar. El çırpma kadınlara mahsustur. Men nâbehu şey'un fî salâtihi felyekul. Namazda herhangi farklı bir şeyle karşılaşan ne desin? Sübhanallah desin. Kadın namaz kılıyor, çocuğu ateşe, ütüye veya tehlikeli bir şeye doğru gidiyor. Yanında bulunanları uyarmak için Sübhanallah diyebilir. Yanlış, yani erkekler Sübhanallah diyebilir. Kadın da sadece el çırpabilir. Evet. فَاِنَّهُ لَا يَسْمَعُهُ أَحَدٌ حِينَ يَقُولُ Sübhanallah اِلَّا الْتَفَتَ. Çünkü onun Sübhanallah dediğini işiten kimse ona yönelecektir. Ve döndü. Ya Ebu Bekir, ma mena'ake en tusalliye linnâsi hîne eşartu ileyk. Sana işaret ettiğimde cemaate namaz kıldırmana engel neydi? Fekale Ebu Bekir radıyallahu anh. Edebin, hürmetin, muhabbetin, sıddıkiyet makamının zirvesinde verilen cevaba bakın. مَا كَانَ يَنْبَغِي لِابْنِ Ebi Kuhafete en yusalliye beyne yedey Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Kuhafe'nin oğlunun Allah Resulü'nün önünde namaz kıldırması asla uygun olamazdı.
Kendisini Ebu Kuhafe'nin oğlu diye yani ifade ediyor. Ebu Kuhafe babası, Ebu Kuhafe'nin oğlu Allah Resulü'nün önünde imamlık yapamazdı. Benim edebime, benim muhabbetime, benim hürmetime aykırıdır diyor Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh.